Türk savunma sanayinde hemen her gün yeni gelişmeler olduğunu görüyoruz. Özellikle Hürjet'in adını çok duyar olduk. Türk mühendisler tarafından tasarlanan Hürjet iki bin yirmi üçte göklerde olacak. Seri üretim kararı alındı bile. Sadece Hürjet'te değil, envanterde yer alan onlarca İHA'mız, SİHA'mız da var. Peki Türkiye'nin havacılık serüveni ne zaman başladı dersiniz? Birçok alanda olduğu gibi havacılık serüveni de kolay olmadı Türkiye'nin. Bu alanda bir gururumuz var. Kim mi? Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisi olan, Türkiye'nin ilk yerli uçağını üreten, Türk Hava Kuvvetleri'nin pilot yetiştirmek için kullandığı yeni nesil temel eğitim uçaklarına ve Hürjet'e adını veren Vecihi Hürkuş. sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide başlayan Balkan Harbi, Türk havacılığında bir ilk teşkil ediyordu. on üç uçakla savaşılmıştı bu harpte. Vecihi Hürkuş'un hayatında da dönüm noktası oldu bu harp. Hürkuş on altı yaşında gönüllü olarak katıldı harbe. İlk kez uçaklarla tanıştı. Bu tanışma yüreğini uçmak sevdasıyla doldurmuştu. Harpten döndükten sonra ilk işi teyyare mektebine başvurmak olsa da yaşı küçük olduğu için pilot mektebine değil makinistlik okuluna kabul edildi. Birinci Dünya Savaşı'na denk geldi ilk görev yeri de. Bağdat cephesinde makinist olarak görevlendirildi. iki Şubat bin dokuz yüz on altıda geçirdiği uçak kazasının ardından yaralandığı için İstanbul'a gönderildi. Yıllar geçiyor, o ise ne aklından ne de kalbinden çıkarıyordu uçma sevdasını. Hayallerine Yeşilköy'deki Teyyare Mektebi'ne girerek yaklaştı. İlk uçuşunu da yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz on altı yılında gerçekleştirdi. Bir yıl sonra bin dokuz yüz on yedi yılında Kafkas cephesinde görevlendirildi. Ruslara karşı harekata katıldı, başarılı keşif ve bombardıman uçuşları yaptı. Burada girdiği bir hava muharebesinde bir Rus uçağını indirdi ve uçak düşüren ilk Türk teyyareci olarak tarihteki yerini aldı. Esir düşmeyi içine sindiremiyordu. Her gün kaçma planları yaptı. Sürgüne gönderildiği Hazar Denizi'ndeki Nargin Adası'nda bir fırsatını buldu ve Azeri Türklerinin yardımıyla kaçmayı başardı. Adadan yüzerek kurtuldu ve İran üzerinden iki buçuk ayda yürüyerek İstanbul'a ulaştı. Milli mücadelenin ilk ve son uçuşunu yaparak pek çok vatan savunmasında yer aldı. Savaşlarda gösterdiği başarılarından dolayı Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası ile ödüllendirildi. Genç yaşına rağmen olağanüstü başarılara imza atan Vecihi Hürkuş, Türk havacılığını millileştirmeyi kafasına koymuştu.
Kurtuluş Savaşı'nın hemen ardından kolları sıvadı. Kendini hangara kapattı. Yunan uçaklarından kalan malzemelerle Vecihi K altı adını verdiği uçağını üretmeyi başardı. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte artık göklerdeydi. Ancak bu sevinç de onun için uzun sürmedi. Uçuşunu izin almadan gerçekleştirdiği için ceza almıştı. Ordudaki görevinden de ayrıldı. bin dokuz yüz yirmi altı yılına gelindiğinde Alman Junkers firması ortaklığıyla Kayseri'de kurulan ilk Türk uçak fabrikası Tomtaş'ta göreve çağrıldı. Burada da ilke imza attı. Junkers uçaklarıyla Ankara-Kayseri arasında uçuş yapıyordu. Yapılan bu seferler ülkedeki ilk havayolu uçuşu sayıldı. bin dokuz yüz otuz yılında Ankara'daki Sanayi Kongresi'nde Vecihi K on birin çizimlerini tanıttı. Projeleri kısa süre içinde büyük ilgi gördü. Hemen bir keresteci dükkanı kiraladı. üç ay içinde ikinci uçağı Vecihi K on dördü yaptı ve uçabilirlik sertifikası alabilmek için başvuruda bulundu. Fakat bu kez de gerekli heyet bulunmadığı için yine belge verilemedi. Yaşanan tüm aksiliklere rağmen tasarımını gökyüzüyle buluşturmakla kararlıydı. Çalışmalarının bir şekilde yarım kalması elini kolunu bağlasa da o mücadeleden vazgeçmedi. Uçağını parçalara ayırdı, demiryolu üzerinden Prag'a götürdü. Bu azmi ona uçabilirlik belgesini getirdi. bin dokuz yüz otuz iki yılında ilk Türk Havacılık Sivil Okulu'nu kurdu. Okul kısa süre içerisinde maddi sorunların yanı sıra diploma denkliği verilmemesi nedeniyle kapansa da bir ilke daha imza atmıştı. Türkiye'nin ilk kadın pilotu olan Bedriye Gökmen'i de Vecihi Bey yetiştirdi. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Türk Hava Kurumu tarafından Almanya'daki Weimar Mühendislik Okulu'na gönderildi. Gelin görün ki şanssızlıklar burada da yakasını bırakmadı. İki yıllık eğitimini tamamlayıp yurda döndüğünde iki yılda mühendis olunmaz gerekçesiyle denkliği kabul edilmedi. O ise yasal yollara başvurarak mühendisliğini Danıştay kararı ile kabul ettirdi. bin dokuz yüz elli birde beş arkadaşıyla birlikte havadan zirai ilaçlama yapmak üzere Türk Kanadı şirketini kurdu. Sait Bayav ve Muammer Öniz'le İngiltere'den Auster M K beş tipi üç uçak aldı. bin dokuz yüz elli dörtte ise Hürkuş Hava Yolları'nı kurdu. bin dokuz yüz altmış yılına gelindiğinde ise şirket çeşitli sabotajlara ve engellemelere dayanamayarak iflas etti. Uçakları uçuştan men edildi. Yapmış olduğu tüm yatırımları engellenen Hürkuş, ömrünün son dönemlerini borç ödeme savaşı vererek geçirdi. Uçamayacak duruma getirilen uçaklarının sigorta giderleri, faizler ve icra davaları sonucunda Birinci Dünya Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıklardan ötürü bağlanan maaşına bile el konulmasına neden oldu. Yaşadıkları artık Hürkuş'un bedenine ağır gelmeye başlamıştı. Ankara'da anılarını yazarken beyin kanaması geçirerek komaya girdi. Türk havacılığının öncülerinden olan ve yüreği göklerde atan Vecihi Hürkuş, on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda, yani insanlığın Ay'a basmak üzere yapılan ilk uzay uçuşunun gerçekleştiği gün hayata gözlerini yumdu. Vecihi Hürkuş vefatının üzerinden uzun yıllar geçmesine rağmen unutulmadı ve bugün adı birçok projeye verilerek yaşatılmaya devam ediyor.